Evet, bizim park bu durumda. Hiçbir ışık yanmıyor. Çünkü altlarında duvarları çürüten, demirleri çürüten <coughs> fışkırtılar hepsine yayılmış. Kedileri de parazit satmak için etrafta, işemek için. Tek ışık olan yer bu hayvanları üreten büfe, bu hayvanları üreten park kafe ve hayvanları üreten kuaför. Tek ışık yeri o. Ve hayvanlar etrafta. Evet. Ne kaçıyorsun lan? Ne kaçıyorsun? Suçlu musun? Göründüğü gibi ta köşesinde bir lamba yanıyor. Okulun orada. Ötekilerin hepsi sabote edilmiş. Hepsi zifiri karanlık. Geceleri L G T B'nin toplanması için bir fırsat. Onu bırak, caddelerde de ışık yok yani. Cadde ışığı da yok bizde be. Ne gizliyorsunuz lan? Hı? Ne saklıyorsunuz? Kim izin veriyor size ha? Karşı <laughs> park ışıl ışıl. Ne gizliyorsunuz lan bu apartmanda neler dönüyor? Ha? Neler dönüyor bu apartmanda? Kimler girip çıkıyor? Hı? Kimler girip çıkıyor bu apartmana da böyle ışıklarla örtülüyor? Karanlıkla. Kimler giriyor bu park kafelere? Böyle karanlıkla öyle örtülüyor. Hı, neler dönüyor burada be?